Evet sevgili takipçilerim, tekrar yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlere kıymalı pide yapımını göstermek istiyorum. Evet, gerekli olan malzemelerimizin hepsi burada açık açık. Her videomda olduğu gibi önce malzemeleri size göstermek istiyorum. E, mayamı şekerle kabarttım. Biraz ılık suyla. Soğanımız var, unumuz var, kıymamız var, maydanozumuz, biberimiz, domates sosumuz, az geri de biraz domates dilimledim. Salçamız, sütümüz ve yağımız var. Evet, şimdi hep beraber e, hamurumuzu önce mayalamaya alalım. Bunun yapımına geçelim. Hadi arkadaşlar. Evet, unumuzun içine biraz yağ gezdiriyorum. Lezzetine lezzet katması için. Tuzumuz var. Ortasına havuz yapıyoruz. Yoğura yoğura şişmiş olan, kabarmış olan mayamızı unumuza yediriyoruz. Evet. Şimdi aynı şekilde suyumuzu vere vere, çok yumuşak olmayacak, sert bir, orta yumuşak, orta sert bir hamur elde ediyoruz. Evet, bunu yoğurduktan sonra son durumunda sizlerle paylaşacağım. Evet. Evet, sütü de ilave ediyoruz yoğururken bir bardak sütümüzü. İsterseniz hep sütle de yoğurabilirsiniz. Ben bu şekilde yaptım bugün. Biraz yağ, biraz süt ilave ettim. Yoğurduğumuz hamurumuzu mayalanmaya alıp diğer malzemelerimizin hepsini robottan geçip kıyma harcımızı hazırlayacağız. Evet, hamurumuzu yoğurduk. Yoğurma işlemimiz bitti. Şimdi bunu hemen kapağını kapatıyoruz. Şöyle bir mayalanma işlemi için on beş yirmi dakika bekletiyoruz. Çok mayalanmasına gerek yok. Evet. Şimdi arkadaşlar pidemizin iç harcını hazırlayalım. Bunun için soğanları rondomuza doğradık. İçine maydanozlarımızı atıyoruz. Biberlerimizi atıyoruz.
Biraz da biz acı olmasını istediğimiz için acı biberlerim vardı. İsteğe bağlı. İster koyarsınız, ister koymazsınız. Evet. Salçamızı da ilave ediyorum. Yağımızı ilave ediyorum. Bu isteğe bağlı, çok az artık. Siz kendi isteğinize göre bunları önce bir robotta çırpıyoruz. Çırpma işlemini bitiriyoruz. İnceliğini, kalınlığını siz ayarlayın. Nasıl istiyorsanız, nasıl arzu ediyorsanız. Bunu saklı, e, kabımıza alıyoruz. Evet. Rondoda, robotta çekmiş olduğumuz harcımızı kasemizin içine alıyoruz. Domates sosumuzu ilave ediyoruz. Salçamızı zaten koymuştuk, biliyoruz. Şimdi kıymamızı ilave ediyoruz. Baharatlarımıza sıra geldi. Biraz kimyonumuzu, bu da isteğe bağlı. İsterseniz koyabilirsiniz, isterseniz koymayabilirsiniz. Kırmızı toz biberimizi koyuyoruz. Tuzumuzu ilave ediyoruz. Şimdi bunu birbirinin içine geçecek şekilde harmanlıyoruz. Bu aşamadan sonra elimizle devam edelim. Size kıvamını göstermek istiyorum. Yoğurduktan sonra. Evet. Bu içine iki yüz elli gram kıymayla yüz gram kıymayla ona göre soğanını küçük tutarsınız. İşte malzemelerinizi küçük tutarsınız. İstediğiniz şekilde içine harcını ayarlayabilirsiniz. Kırmızı e, kapya biber koyabilirsiniz. Benim yoktu. O yüzden koyamadım. Acı biber ilave edebilirsiniz. Sivri biber. Nasıl arzu ederseniz o şekilde. Evet. Tam içi istediğim gibi bu şekilde olacak. Görüyoruz değil mi? Bakın. Evet, bu şekilde. Evet, hamurumuz mayalandıktan sonra pidemize yapım aşamasına geçeceğiz. Evet, hamurumu görüyorsunuz. Güzel bir şekilde kabardı. Şöyle havasını alalım. Tezgahımıza biraz un serpelim. Hamurumuzu tezgahın üstüne alalım.
Kopara kopara yapmaktansa bu şekilde daha pratik yaparsınız. Evet, harcımız zaten hazırlamıştık. Şöyle bir karıştıralım. Elimize unumuzu alıyoruz. Evet. Şimdi pide için bıçakla şöyle bir parça hamur kesiyoruz. Oklavamızla hamurumuzu şöyle açıyoruz. İnce bir hamur açıyoruz oklavamızla. Daha sonra elimizde de bunu böyle bu şekilde uzatabiliriz. Nasıl kolayınıza gidiyorsa. Pratik çözümleri siz kendiniz üreteceksiniz arkadaşlar. Herkesin mutfağı farklı. Ben size temellerini burada gösteriyorum. Benim amacım öğretmek değil, paylaşmak. Naçizane. Ama herkesin mutfağı farklı olduğu için herkesin el becerisi farklı. Daha pratik yönlerden yapanlar da vardır. Eminim. Bizim Türk hanımlarımız aşırı derecede becerikliler bu konularda. Evet, böyle ince bir hamur olacak. Yufkadan kalın, lahmacun hamurundan kalın bir yufka açıyoruz. Evet. Bunu tepsimize alıyorum. Burada yaparsanız isterseniz e, kağıda bir tanesini de öyle gösteririm. Neyse bunu şimdi göstereyim size. Diğerini de farklı bir şekilde göstereceğim. Harcımızı da içine alıyoruz. Şöyle. Nasıl isterseniz artık.
İşim var.
Emir'cim bir dakika annem, video çekiyorum. Evet oğlum. Onların da iki K bir E. Lütfen takip edin. Üç çocuğum. Onlar da YouTube kanalı çekiyorlar. iki K bir E.
Bilmek istiyorsanız Emir Damla Yağmur'u da takip edebilirsiniz. iki K bir E. Şimdi pidemi bu şekilde üstlerden iki taraftan görüyor musunuz? Şöyle sıkıştırıyorum. Üzerini şöyle kapata kapata böyle yapıştırıyorum. Ama tam kapatmıyorum. Kıymayla beraber böyle yapıştırıyorum. Aynı şekilde burayı da yine böyle sabitliyorum, büzüyorum. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Böyle. Evet. İnanın dışarıdan aldığınız pideleri aratmıyor. Nasıl lahmacun yapmıştık? Lahmacunu kanalıma girip takip edenler görmüştür. Pideyi de aynı şekilde tekrardan hamurumuzu alıyoruz. İkinciyi bir daha göstereceğim. Şimdi onu nasıl göstereceğim? Onu şu şekilde göstereyim size ben. Kağıdımı alayım. Yani tepsiyi hani ayarlamamış olabilirsiniz. Hemen elinizin altında olmayabilir. Şöyle yine açıyoruz hamurumuzu. Şey, belki merdaneyle daha da kolay açabilirsiniz. Bunu merdaneyle de yapabilirsiniz. İşte benim elim buna alışkın olduğu için aslında bir de şey, Allah'tan evde bu oklavam var. Büyük şeyim, e, merdanem yazlıkta kaldı. E, bir daha bu koronadan dolayı da biliyorsunuz çıkamıyoruz dışarılara. Alışveriş falan yok. O yüzden bununla açıyorum. Buna elim alışkın zaten benim. Çektire çektire. Şöyle yine uzun bir hamur elde şey yufka elde edelim. Görüyorsunuz değil mi kalınlığını? Takip edebiliyorsunuz herhalde buradan. Bir gün de milföy hamuruyla yapacağım size. O da çok güzel oluyor. Evet. Şimdi tekrar ununu dökelim. Bakın alalım kağıdımızın üzerine. Aldık. Yine aynı şekilde şöyle bastıralım. Kıymamızı harcımızdan tekrardan yine sürelim. Yufkamızın üzerine. Bu arada ben buna biraz tereyağı ilave ettim. Onu videoda unuttum arkadaşlar. Tereyağı ve karabiber seviyorsanız onu ilave edebilirsiniz siz de. Yine aynı şekilde bakın büzüyorum. Büzdüm. Büzdüm. Buralarını kapatmıyorum. Yani böyle oluyor diye düşünmeyin. Tabii bunun şeklini vermek size kalmış. Nasıl istiyorsanız öyle de yapabilirsiniz. Ben şu anda pide yapımını gösterdiğim için size Olay bu. Evet. İyice buralarını büzüyoruz, büzüyoruz, büzüyoruz. Bunu da böyle bastırıyoruz. Şimdi ne yapıyoruz? Kağıdımızı bununla beraber alıp tepsiye koyuyoruz. Yani böyle de yapabilirsiniz. Demin demiştim elinizin altında tepsiniz olmaz. Bu da pratik bir çözüm. Evet. Bu şekilde pideleri yapmaya kaç tane yiyeceksiniz artık kişi başı kaç tane yiyorsanız devam edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben bir tanesine yumurta kıracağım. Onu da göstereceğim size. Şimdi bir tanesine yumurta kırıyorum. Bu isteğe bağlı tabi, isterseniz. Onu da göstermek istedim. Şöyle içine yayalım yumurtayı. Yumurtalı isteyenlere şöyle göstermiş olalım. Şimdi bu aşamadan sonra üzerine biraz yağ sürüyoruz. Şu parlasın diye hemen. Çünkü çıkınca da birazcık yağlayacağım. Evet. Fırçamı gezdiriyorum sadece. Görüyorsunuz. Evet. İsteyen e, kaşar peyniri de koyabilir. iki yüz derece ısıtmış olduğum fırınıma tepsimi gönderiyorum. Evet. Evet. İkinci tepsimize de yine yumurtasını koyuyoruz. Bunun üzerine bir de kaşar da koyalım. Evet. Aynı şekilde yine kapatalım. Bunu da diğerlerinin yanına gönderelim. Evet. Pidelerimiz pişti. Şimdi çıkan pidelerimizin üzerine hemen şöyle yağ sürüyoruz. Evet. Yumurtalı pidemizi görüyorsunuz, yumurtalı pidemizi. Evet. Böyle yağ sürüp böyle bu şekilde pidelerimizi hem parlatıp hem yumuşa-, yumuşamasını sağlıyoruz.
Evet. Şimdi yumurtalı pidemizi şöyle alalım. Size kesip içini göstermek istiyorum. Hiç farkı var mı arkadaşlar? Dışarıdan aldığımız pidelerden yok. Evet. Çok güzel oldular. Tekrar yeni bir video ile yeni yemek tarifleriyle görüşmek için kanalıma abone olmayı, likelamayı unutmayın. Sevgi ve saygıyla kalın. Afiyet olsun arkadaşlar.